Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine kenarlarını yeni tığladığım, desenini de çok beğenerek seçtiğim bir yazma var elimde. Bu yazmamın kenarında sizler için çok güzel ve yapılışı çok basit bir model hazırladım. Oyama başlamadan önce yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım oyama hazırlamak için. Her zaman yazmalarımı iki zincir çekerek tığlıyorum. Tığlama ile ilgili benim püf noktalarımı öğrenmek isterseniz eğer YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdığınızda benim detaylarımı anlattığım, daha önce paylaştığım videomu bulup izleyebilirsiniz. Bu yazmanın markası Cenk arkadaşlar. Cenk marka güzel tığlanan bir yazma. Fakat benim yöntemimle polyester yazmaları bile gayet düzgün delinmeden tığlayabilirsiniz. Yazmamın kenarlarını tığlarken tercih ettiğim ipim Altınbaşak marka 383 numara yeşil. Yazmamın içerisindeki yeşil tonuna en uygun ton. Çimenimi bu ipimle öreceğim. Üzerinde Altınbaşak marka yine 211 numara kırmızı ipim var. 466 numara mavi ipim. 87 numara mor ipim. Bu ipi, bu tonu çok seviyorum ve çok kullanıyorum. Her seferinde böyle onlu kutu şeklinde almayı tercih ediyorum. Ve Altınbaşak 413 numara hardal sarısı ipim var. İplerimi bu şekilde yazmamın içindeki renklere göre ayarladım. Oyamı yaparken tercih ettiğim tığım 22 numara. 20, 21, 22 numara tığ kullanarak oya yapabilirsiniz. Benim elimdeki tığ benim elimin alışık olduğu 22 numara en küçük olan uç. Hemen oyamızın yapımına geçelim. Başlayalım birlikte. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturuyorum ve çimenimin yapımına başlıyorum arkadaşlar. İlmeğimi oluşturdum. Tığımın üstüne ipimi bir kez doladım. Şöyle geldim tığ battının altından biraz kenardan başlayayım. Kenarında farklı modeller de göstermek istiyorum bu yazmanın. Bu şekilde tığ battının altından girdim. Hepsini tek seferde çıkıyorum. Tığımın üstünde şu an 3 ilmek var. 3 ilmeğin 3'ünü de tek seferde çıktım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yaptığım bu küçük yarım trabzanın önünden sık iğnemi bu şekilde yapıyorum ve kirpiğimi düğümlüyorum. Biraz yakınlaştırayım. Sonra üstüne bir tane zincir çekiyorum. Yine bir kere doladım. Bir sonraki tığ battıya girdim. Hepsini birden çıkıyorum yine. Burada da üstüne 5 zincir çekeceğim. Geri döndüm, kirpiğimi düğümledim. Kısa olacak burada. Yani trabzan uzunluğundan daha kısa oluyor. Bir tane zincir çektim. Bir kez doladım. Bir sonraki tığ battıdan girdim. Burada da yine hepsini birlikte çıkıyorum. Üstüne 5 zincir çektim. Yaptığım yarım trabzanın önünden kirpiğimi düğümlüyorum. Bir tane daha zincir çektim. Bir kez doladım. Bir sonrakine. Hepsini birden çıkıyorum. 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bu şekilde yaptık. Şimdi burada bir tane zincir çektim. Yuvamızı yapalım arkadaşlar. Bir zincir, hatta iki tane zincir çekelim. İki zincirle bir sonraki tığ battının altından şöyle tutturuyorum.
Bir tane daha zincir çektim. Bir örümcek yapıyorum. Yaklaşık 2 tığ battı uzunluğunda. Şöyle yan tuttuğumda 2 tığ battı kadar. 2 defa tığımın üstüne ipimi sardım. 1, 2, 3. tığ battının altından giriyorum. İkişer ikişer 3 kere de çıktım. Böyle küçük bir üçgen oldu. Üstüne 1, 2 zincir çektim. Geri döndüm. Yaptığım trabzanımın önünden birinci sık iğnem, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci. 7 tane sık iğne yaptım. 8. sık iğneyi yine tığ battının altından yaptık. Şöyle oldu yaptığımız kısım. Burada 2 tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya geçiyorum sık iğne ile yine. Şöyle arada küçük bir boşluk kalıyor arkadaşlar. Burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Diğer yönünü döndüm örneğimin. Şurada 2 zincir çekerek küçük bir boşluk bırakmıştık. Kirpik gibi değil de böyle tığımızın rahat girebileceği şekilde genişlik olsun diye. Ben tam 2 zincirimden gireyim. Bu 7 zincirimi 2 zincirle yaptığım yuvadan bu şekilde tutturuyorum. Biraz daha netleştireyim. Burada şimdi üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz artık. Düz yönünü döndüm örneğimin. Burada sık iğne ile ipimi tutturdum. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, 10. 10 tane sık iğne yaptım üstüne. 11. sık iğneyi son kullandığım tığ battının altından yapıyorum. Şöyle oldu. Burada şimdi 2 tane zincir çektim. Bir kez doladım. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. Hepsini birden çıkıyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir zincir çekiyorum. Bir kez doladım. Bir sonraki tığ battıdan hepsini birden çıkıyorum. 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir zincir çekiyorum. Bir defa doluyorum. Yine hepsini birden çıkıyorum. Burada yine 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bu şekilde ben çiçek yuvaları arasında 6 tane kirpik yapacağım. Siz dilediğiniz sayıda kirpik yapabilirsiniz. Çiçeklerinizin ne sıklıkta olmasını istiyorsanız tamamen zevkinize kalmış. Bir zincir çektim. Bir kere doluyorum. Bir sonrakinden.
5 tane zincirimi çektim, geri döndüm, kirpiğimi düğümlüyorum. Bir zincir çektim, bir kere doladım. Yine sıradaki, şöyle göstereyim, 6.'yı yapıyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar yuvamda. Şimdi burada yine 2 tane zincir çekiyorum. Önce sıradaki tığ battının altından tutturuyorum. Sonra üstüne bir tane zincir çekip örümceğimi yapıyorum. Örümceğimizi yaptıktan sonra iki kez doladım. Bir, iki tane boşluk bıraktım. Üçüncü tığ battının altından giriyorum. İkişer ikişer 3 kere de çıktım. 2 zincir çekiyorum üstüne, geri döndüm. Yaptığım trabzanımın önünden sık iğne ile kirpiğimi tutturdum. Kirpik de değil aslında, 2 zincir. Aşağıya doğru sık iğnemi 7'ye tamamlıyorum. 4 oldu. Biraz ip saralım. 5, 6, 7, 8. tığ battının altında. Üstüne 2 zincir çektim. Bir sonrakine geçiyorum. Buradan da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Diğer yönüne dönüyorum. Şurada 2 zincir çekerek bıraktığım boşluktan ipimi tutturuyorum. 7 zincirimi. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Düz yönünü döndüm. 7 zincirime sık iğne ile kirpiğimi tutturdum. Bu yaptığım sık iğne birinci sık iğnem. Yanına ikinciyi yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane yaptık. Son kullandığım tığ battının altından bir tane daha yapıyorum. Çok muntazam, boşluksuz bir görüntü oluyor. 2 zincir çektim. Bir defa doluyorum. Bir sonraki tığ battıdan hepsini birden çıkıyorum. 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bu şekilde ilerleteceğim. Şöyle göstereyim. Çimenimiz böyle oluyor bu model için. Bence çimeni de oldukça değişik oldu aslında. Hemen bir tane daha çiçek yuvası eklemek istiyorum yanına. Sonra üst kısmını birlikte yapalım. Ben oyamın çimenini biraz arttırdım arkadaşlar. Bu şekilde yazmamızın kenarını bu çimenle bir sıra dolanıyoruz. Yapılışı kolay bir çimen. Ben bu sıklıkta yaptım ama dilerseniz aradaki çimen sayısını, küçük çimen sayısını değiştirerek daha seyrek ya da daha sık da yapabilirsiniz. Hemen şimdi üst kısma geçelim. Üst kısmında mavi ipimle ilmeğimi oluşturup başlayacağım. İlmeğimizi oluşturalım.
Geldim şuradaki yuvadan, uç kısmında yuvamız vardı. Sık iğne ile ipimi tutturarak başlıyorum. İpimi tutturdum. Üstüne 2 tane zincir çekiyorum. 2 zincir yeterli. Bir kez doladım, geri döndüm. Buradaki yuvadan ikişer ikişer çıkıyorum. Bir trabzan yaptım. Burada 2 zincir çekiyorum. Yaptığım trabzanımın önünden girdim. Sık iğne ile birinci sık iğnem, ikinci sık iğnem, üçüncü sık iğnem, dördüncü, beşinci, 5 tane bu trabzanın önünden sık iğne yaptık. Tekrar yuvaya dönüyoruz. Bir tane daha 6. sık iğneyi yuvadan yaptık. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Örneğimin ters yönünü, hatta 5'te kalalım. 5 zincir çektim. Örneğimin ters yönünü döndüm. Şurada 2 zincir çekerek küçük bir boşluk bırakmıştım. Bu boşluktan kirpik kadar değil, sadece rahatça tığımın girebileceği genişlikte boşluktan sık iğne ile girdim, ipimi tutturdum. 1, 2 zincir çekiyorum. Tekrar örneğimin düz yönünü döndüm. Yaptığım zincirimin altından sık iğne ile tutturdum. 1, 2 zincir çektim. İkinci kirpiğimi yaptım. 1, 2 zincir çektim. Yine sık iğnemi yapıyorum zincirimin altından. Üçüncü kirpik. Yine 2 zincirimi çektim. Dördüncü kirpik. 2 zincirimi çekiyorum. Beşinci kirpik. 2 zincirimi çekiyorum. Altıncı. Zaten 5 zincirin üstüne 6 tane gayet yeterli geliyor. Şöyle yapalım. Altıncıyı da tutturdum. Yuvadan bir tane daha sık iğne yaptım. Şöyle çiçeğimin bir dalı tamamlandı. Biraz netleştireyim. Şimdi aynı işlemi tekrarlayacağız. Yine 2 zincir çekerek başlıyorum. Bir kere doladım, yuvaya geldim. İkişer ikişer çıkıyorum. Bir trabzan yaptım. Üstüne 2 zincir çektim. Geldim böyle trabzanımın önünden 5 tane sık iğne yapacağım. İkinci sık iğnem, üçüncü sık iğnem, dördüncü, beşinci, 5 tane sık iğne yaptım. Altıncıyı yuvadan yapıyorum. Üstüne 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Diğer yönünü döndüm örneğimin. Şurada 2 zincir çekerek küçük bir boşluğum var. Kirpik bile değil, küçücük. Buradan sık iğne ile giriyorum. 2 zincirden bile geçmek beni zorladı. Tutturdum. Üstüne 2 zincir çektim. Örneğimi tekrar düz yönünü döndüm. Sık iğne ile şöyle tutturuyorum. 2 zincir çekip bir tane sık iğne yaparak 5 zincirimin üstüne 6 tane kirpik yapıyorum.
2 zincir, bir sık iğne, 2 tane zincirimi çektim. Sık iğnemi yaptım. 2 zincirimi çekiyorum. Sık iğnemi yapıyorum. 4 oldu. 5.'yi yapıyorum. Yine 2 zincirimi çektim. 6. Ve 7.'yi yuvadan yaptım. Çiçeğimin 2 dalı şöyle olmuş oldu. Bir tane daha yapacağım arkadaşlar şimdi yanına. Yine 2 tane zincir çekerek başlıyorum. Bir kez doladım. Geldim aynı yuvaya. İkişer ikişer çıkarak bir tane trabzan yapalım. Üstüne 2 zincir çektim. Geri döndüm. Yaptığım trabzanımın önünden girdim sık iğne ile. İkinci sık iğnem, üçüncü sık iğnem, dördüncü, beşinci, 5 tane bu şekilde sık iğne yaptım. Altıncıyı yuvadan yapıyorum. Üstüne yine 5 zincir. Geri döndüm diğer tarafını örneğimin. Şurada 2 zincir çekerek bıraktığım boşluktan sık iğne ile ipimi tutturdum. 2 zincir çekiyorum. Örneğimin düz yönünü döndüm. Yaptığım 5 zincirimin önünden girerek buraya 5 zincire 6 tane sık iğne yapıyoruz. 2 tane zincir çekiyoruz. Bir tane sık iğne yapıyoruz. Böylece kirpiklerimiz minik minik diziliyor. Şu anda 3 oldu. 4.'yü yapıyorum. 5. 6. Yine 2 zincirimi çektim. Son sık iğnemi de yapınca tamamlıyorum. Bu kısmı tamamladıktan sonra bir tane de yuvadan yaptık. Yeşil yuvamızdan üstüne bir zincir çekiyorum. İpimi burada kesiyorum. Bu çok böyle tok duran sıkı bir model oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kalıp gibi. Çiçeğimiz bu şekilde. Ben şimdi diğer çiçekleri de tamamlayayım. Diğer çiçeklerimi de tamamladıktan sonra sizinle son halini ütüledikten sonra paylaşmak istiyorum. Ben örneğimin diğer çiçeklerini de yaptım arkadaşlar. Bu şekilde oyamızı tamamlıyoruz. Bu sıklık bence gayet güzel oldu bu çiçek boyu için. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Beğen butonuna basmayı ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ihmal etmezseniz sevinirim. Yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğrafları Instagram'da Oya Hanım sayfamda paylaşıyorum. Beni Instagram'dan da takip ederek yakın plan fotoğraflardan yararlanabilirsiniz. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Herkesin ellerine sağlık.